Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Bugün de işimizin başına geldik. Çalışmaya başlayacağız inşallah. Birazdan hareket edeceğim. Burası benim makinenin durduğu yer arkadaşlar. Kayseri'de bilenler bilir. Paraşüt alanı var şurada, Ali Dağı'sı. Burada bekliyor. İş çıktıkça sağa sola gidiyor arkadaşlar. Makinemin marşına bastım. Ee, daha önceki çalıştığım bir villa var. Oranın bahçe düzenlemesini yapacağız. Toprak sereceğiz. Gübreli toprak sereceğiz. Sonra en sonunda da bir e, duvar temeli var. Orayı açıp e, çıkacağız. Oraya bir yol yapmıştık. O yolu kaldıracağız. Bahçenin giriş çıkış yolu. Evin yeri biraz terste, sapa. İnişi çıkışı, girişi çıkışı başka kişinin bahçesinden oluyordu. O kişi artık izin vermiyormuş bahçemden girip çıkmasına. Yani çıkmayın demiş bahçemden. Bugün orayı kaldıracağız arkadaşlar inşallah. Videoma başlamadan sabah saatlerinde bir tane marşa basayım dedim. İyi seyirler. İşimize başladık arkadaşlar, geldik. Şimdi şu toprakla şubimiz aşağıya çekilecek. Ee, aşağıda da malzemelerimiz var. Biz burayı daha öncesinden yapmıştık. Çalışmalarımız var. Ee, şu indiğim rampa kaldırılacak burada. Şu kenara duvar hatılı açılacak şuraya. Sonra ee, şu karşıda görünen toprak gübreli toprak arkadaşlar şurası. Daha doğrusu altı gübre şurasının karşısını. Bu bahçeye serilecek. Ee, şu topraklar bahçeye serilecek. Orada güzel bir çalışma yapacağız arkadaşlar. İşimize başladık arkadaşlar çalışmaya. Bu toprakları sereceğim dediğim gibi. Burada üç kamyon toprak var. Bunu buralara yayacağız iskeleye kadar. Şurada e, toprak gelmiş eskiden. Hani toprak fazla iyi değil, verimsiz toprak gelmiş. Onu da dolguya kullanacağız. Şu karşı tarafta dolgumuz var. Karşı tarafta dolgumuz var arkadaşlar. Oraya kullanacağız. O verimsiz toprağı. Oo. Heh.
Bayağı tozlu arkadaşlar. Oh. Bayağı toz yiyeceğiz bugün maşallah. İnşallah. Sıvacı arkadaş bile buna da toz diyor. İş ilerledikçe ben videolara devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu toprağa e, karşıya dolgumuz var. Karşıda şuradan aradan gireceğim. Şuradaki toprak verimsiz toprak, kötü toprak. Arkasındaki iyi, şu öndeki bir kamyon verimsiz arkadaşlar. Bu işe yaramıyor. Bunu arka dolguya götüreceğiz. Bunu arka dolguya götüreceğiz arkadaşlar. Şurada dolgumuz var. Biraz merdiven var orada. Merdiven kenarı falan var. Oraları dolduracağız bu malzemeyi. Şu karşımda gözüken yer. Şu kenarları dolduracağız arkadaş bu, arkadaşlar bu malzeme. Şurayı şöyle güneşten gözüküyor mu bilmiyorum da buralar dolacak.
Şimdi gübreli toprağı ayarlıyorum arkadaşlar. <clears throat> ee, kireç attık güne gübrenin üstüne. Şimdi bimisi atacağım. Bimisin üstüne toprak atacağım. Sonra şu rampayı alacağım arkadaşlar. İnişi çıkışı yukarıdan keseceğiz. Yukarıdan kestiğimiz iniş çıkış sıkıntı. Bahçeyle yukarının alakasını keseceğiz. Biz de çıkarken artık buradan e, bekoyla mekoyla bir kendimizi kaldıracağız. Bir şekilde çıkacağız. Şimdi şu gübreli toprağım arkadaşlar. Bunun üstüne bir mis gübre toprak karıştıracağız burayı. Bahçenin geneline sereceğiz bu toprağı. Şurasını. Üstüne de şimdi bir mis atıyor. Bir mis atacağız. Onu bahçenin geneline tesviyeleyeceğim arkadaşlar. Her tarafa yayacağız. Elimizden geldiğince. Şuradaki topraklarım serilecek rampa kalktıktan sonra buraya. Bu şekilde çalışmaya devam arkadaşlar. Bimisim de şurada. Şu bimisle toprağı aşağıya çekeceğim. Bu şekilde devam arkadaşlar. Rampayı almaya başladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan aldım. Buradaki e, rampayı biz doldurmuştuk eskavatörle. Tabanda pis malzeme, taşlı malzeme falan var. Onları alabildiğim kadar alıyorum arkadaşlar. Buraya duvar hatılı açacağız bu rampanın olduğu yere. Buradaki dolguyu da arka taraftaki dolgu yerimize götürüyor. Fazlasını da kenara atacağız arkadaşlar. Sonra çıkarken de ben arka bekoyla destekleyerek kendimi buradan çıkaracağım bir şekilde. Yani bu dolgu malzemesi de elimizde lazımdı. Toprağı tesviyelerken. İyi oldu bir nevi elimizin altında kalması. Şu karşı duvarın orayı dolduruyor. Orada az kaldı. Rampadaki pis malzemeyi basacağız oraya. Sonra oralara biraz gübreli toprak atacağım. Ön tarafta işimi bitireceğim arkadaşlar. Böyle göründüğü gibi. Şurada kalıp çakıyorlar. Merdiven yapılıyor. Yan tarafında şu doldurduğum yerin hemen yanında. Oraya fazla yanaşamıyorum maalesef.
Şimdi gübreli toprağıma başladım arkadaşlar. Ee, alttaki gübre, onun üstüne bimis attık. İnce bimis tozu. Ee, sonra onun üstüne de gübre şey attık ya, tekrardan siyah toprak attık. Bunların üçünü şimdi ben arka bekoyla karıştıra karıştıra şu şekilde. Hani en alttaki gübre zaten, onun üstündeki bimis, en üstteki toprak. Hepsini birbirine karıştırarak ee, şey yapacağım, arka kovayla karıştıracağım. Sonra da tekrardan bahçemize sereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde arka bekoyla burayı iyice birbirine karıştıracağız. İşim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gübreli toprağımı hazırladım arkadaşlar. Şöyle karıştırdım arka kovayla. Şimdi bunu e, bahçenin içine dağıtacağım. Ön tarafa götürüyoruz. Şuralara sereceğim. Şu yan tarafa götüreceğim arkadaşlar. Fazlasını da kenara toplayacağım. Ee, ilerleyen zamanda inşaat bittikten sonraki eksik kalan yerlere saçacaklar. Oraya bir kova attım. Bir kova daha atacağım. İki kova da şu yan tarafa bırakacağım. Gübreli toprağımızı da serdim arkadaşlar. Şöyle görün. Ee, şimdi tırnak çekiyorum. Karıştırıyorum toprağı. Tesviyesini yapıyorum. Buradan sonra da duvarın atılını açıp çıkacağız arkadaşlar inşallah. Ee, bu bahçeyi de güzel bir şekilde teslim ediyoruz. Şu gübreli toprağım en üstteki. Yaydım. Fazlalarını aldım. Ee, tırnak çekmemdeki amaç yumuşak kalsın bahçede. Ee, ben çıkacağım artık zaten. Benim artık kepçem tırnağımı çektiğim yere gelmeyecek. Artık buralar son seviye arkadaşlar. Son şekil yani.
Buradan sonrası artık e, ev sahibinin işi. Çapa motorlarıyla işte bir şekilde bir şey yaparak e, şey yapacak. Bu bahçeye artık girişimiz çıkışımız yok arkadaşlar. Şurada duvar atılını açtığımızda bu bahçenin girişi çıkışı kapanmış oluyor. Zaten rampayı aldım. Rampayı aldım bıraktım. Bu şekilde de gübreli toprağımı serdim. Aralara serdim. Şu karşıya serdim. Buraya serdim. İşimizi bitiriyor arkadaşlar. Son bir hatılı açıp çıkacağım. Başka da bir işim yok. Bahçemiz bu şekildeydi. Gübremiz felaket bir şekilde yoğun. Felaket kokuyor. Aşırı derecede. Kusmamak elde değil yani. Midesi e, şey olan, hassas olan arkadaşlar kaldıramaz yani bu iş. Öyle diyeyim arkadaşlar. Güzelce karıştırdım gübreyi. Karıştırdığım şey var. Görüntüm var. Orada güzel bir şekilde karıştırdık arkadaşlar. Sonradan bahçemize yaydık eşit bir şekilde. Fazlalığını şuraya attım. Şu yan tarafta gözüküyor. Şuraya attım fazlalığını. Kovanın önündeki yer. Sonra serdim. Şimdi de tırnağımı çekip bahçeden çıkıyorum. Şu araya attım. Karşıya attım arkadaşlar. Dolgu yaptığımız yere. Güzel bir şekilde tırnaklayıp çıkıyor. Olay bu. Bahçemizin toprak sermesi, gübreli toprak sermesi yapması, hepsini yaptık. İnşallah güzel bir şekilde. Hani bir videoda üç dört iş yaptık arkadaşlar. Dolgu yaptık. Gübreli toprak yaptık. Gübreli toprağı serdik. E, toprak serdik. Şimdi de hatıl açacağız da o hatıl açma görüntülerini alamıyorum. Ee, telefonu arka kovaya güzel bir şekilde ayarlayacak şekilde koyamıyorum arkadaşlar. Onun da en kısa zamanda e, çözümüne bakacağım. Bir şekilde ona da bir şey yapmaya çalışacağız. Bugünkü videomda bu kadardı arkadaşlar. Keyifli seyirler.